Vermesidir. Acaba neler yapıyoruz ki bunları hak ediyoruz? Canipten bakmak lazım. Allah Allah. Nereden belli böyle olduğu? Yani bu belaların, musibetlerin her şekilde güzel olduğu. Bunu anlamanın yolu nereden belli? Bir hadisin rivayetinden belli. Diyor ki eşeddül bela alel enbiya sümmel evliya felemsel felemsel. Yani belanın en şiddetlisi önce peygambere, sonra evliyaya, sonra mertebesine göre gelir diyor. Şimdi peygamberlere çok musibet gelmiş. Allah kahır mı etmiş onlara? Haşa, olur mu? Allah'ın veli kullarına, salih kullarına çok musibet gelmiş. Allah kahır mı etmiş? Hayır, olay başka. Olay bazı kullara bu imtihan zembereğine sokup tutunduğunuz dallar çürüktür. Mülk sahibi de yalnız benim, benden başkasına tutunmayın demektir. O yüzden Allah ilgilendiği kullarına imtihanlarla haydi artık uyan ikazını gönderir. Ya bu dünya perdeli.